Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Teleset'le drift nasıl atılır onu göstereceğim. Tabi bu drift atma taktiğini ben buldum. Şöyle teleseti yan koyuyorsunuz. Kumandayı da açıyorsunuz tabi. Sonra tek yapacağınız şey gaza basmak olsun. Böyle çok güzel driftler atıyor. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün telesetle drift nasıl atılır onu göstereceğim. Tabi bu drift atma taktiğini ben buldum. Şöyle teleseti yan koyuyorsunuz. Kumandayı da açıyorsunuz tabi. Sonra tek yapacağınız şey gaza basmak olsun. Böyle çok güzel driftler atıyor. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.